Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Krem renkli bu güzel yazmamın üzerine görmüş olduğunuz bu güzel renkleri de kullanarak yine güzel gösterişli bir modelin daha yapılışını sizlere anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yandaki zil sesinin en üsttekinde tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte yepyeni iğne oyası modellerinin yapılışlarını anlatıyorum. Zil sesini de aktif ettiğinizde paylaştığım iğne oyası modellerimi kaçırmadan sizler de izlemiş olursunuz. Verdiğim emeğe de destek olarak videomun altındaki beğeni butonuna da basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız destek vermiş olursunuz. Destekleyenlere teşekkür ediyor. Bugünkü modelimin yapılışına geçiyorum. Şöyle yazmam zürafasını ön hazırlık olarak oluşturdum. Üzerine yine kremle ilerleyeceğim. Krem renk ipimi takıyorum. Numarasız bir krem ipim var. Krem veya beyaz sizler de kullanabilirsiniz. Yazmanızın renginden hazırlarsınız. Şöyle ilk olarak ipimi üzerine iğnemi koydum ve düğümümü iki kere dolayarak buraya attım. Şurayı hemen yakıyorum. Önce zürafamızla başlıyoruz. <clears throat> 3 zürafa hazırladım. İçinden şöyle iğnemin üstünden tekini attım. İki katlı olanı da altından dolayarak zürafanın ortasına düğümümü getirdim. Bir tane pırpır yaptım. Yanına tekrar aynı büyüklükte bir tane daha yaptım. İkincisinden yukarıya düğüm atıyorum. Bunu da üzerine bir tane pırpır yapıp parmağımın ucuyla indiğim ipimi de tutuyorum. Şurada biraz büyük olsun diye şöyle indirdim. Daha sonra yanındaki zürafaya düğümlüyoruz. Yanına bir zürafa daha yapıp Dördüncü zürafadan geri geliyorum. Yine bir pırpır yapıyorum içine. İnerken parmağımıza tutup şurayı biraz şöyle şekil oluşturuyoruz ve yanındakine batıyoruz. Şimdi motifimin altı için zürafa yapıyorum. 10 tane zürafa yapacağım. Arkasına şu ara modellerimi koyacağım ve modelimi oluşturmak üzere tekrar geleceğim. Şimdi modelin alt kısmını oluşturdum. Buraya yeşil ipimle bağlayacağım hemen. Şöyle baştan 3 tanesini, bu taraftan da 3 tanesi olmak üzere ben 12 tane zürafa yaptım buraya. Şöyle ipimi üzerine koyuyorum. 3 zürafa bıraktım. Yanındakine de batarak yeni zürafa oluşturuyorum. Bu taraftan da 3 tane kalmış olacak. 4 tane yaptım. Baştakine ipimi şöyle karşıya alıp eksiltme yöntemiyle çıkıyorum. Şöyle son zürafam kaldı. Buna büyükçe bir yuva oluşturacağım. Şöyle parmak ucuyla tutuyorum.
Tekrar karşıdaki zürafanın dibine ikisini eşitledim. Bir tane düğüm atıyorum içine. Şimdi buradan sonra düğümümü attım, çevireceğim. Benim bu taraf tersime geldiği için çevirerek pırpırımı yapıyorum. Şöyle orta büyüklüklerde pırpırlar yapacağım içine. 6 pırpırım oldu. Toplamda buraya 12 tane pırpırımı hazırlıyorum. Hazırladıktan sonra hemen geleceğim. Şöyle 12 tane zürafamı oluşturdum. İpimi takıyorum. Baştaki pırpırın içinden önce düğüm atıp altına aldım ipimi de üzerinden atıp buraya bağlayacağız. Yanındaki pırpırlara batarak zürafa oluşturuyorum. Sırayla hepsine batarak sıranın başına kadar getireceğim.
Şöyle başa kadar geldim. Son yaptığım zürafadan tekrar içine batarak şöyle yine bir zürafa oluşturuyoruz. Tekrar yanındakine batıyorum. Yine başa kadar getiriyorum. Şöyle başa kadar aldım. Şimdi buradan sonra diğer altta kullandığım krem ipimi alıyorum. Buradaki ipimi kesmeyeceğim. Yanındaki şuradaki zürafanın içinden yine düğüm atıyorum. İpimi ucuna aldım. İçerisine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Şöyle. Buradan yanına geçtim. Buraya da pırpır yapacağız aynı büyüklükte. Ve diğer zürafaya atladım. Bu şekilde her birine batarak başa kadar götüreceğiz. Yine güzel gösterişli bir model oluşacak.
Şöyle bitirdim. Şimdi bu arkadan şu aradaki kremli olan zürafanın içine şöyle düğüm atıyoruz. Tam bir gergin bir şekilde arkasını. Buradan içerisine bir tane pırpır yaptım. Yine arkadan götürerek aradaki zürafanın içine krem olan kısma arkadan yine gerdiriyorum, fazla bol bırakmadan bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle arkasından götürerek sırayı tamamlayacağız. Şu maviler tam arasından gözükecek. Şöyle sıramın hepsini tamamlıyorum. Tamamlayıp hazırladıktan sonra tekrar geleceğim. Şöyle tamamladım. Son olarak bir de krem ipimi şuradaki aradan, şu gördüğünüz kısımdan tutturacağım. Orayı yuva olarak kullanacağım.
Buraya pırpır yapıyorum. Şöyle tırnak ütümle bastırıyorum şöyle ve kalıp gibi güzel bir model oldu. Gördüğünüz gibi ütü dahi basmadık. Modelimi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz ve yapmak isterseniz sizlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.